Bir şey söyleyeyim. Onlara bozgunculuk yapmayın dendiğinde biz ancak ıslah edicileriz derler. E yavrular, alenen ne halt ettiğinizin farkındayız. Boşuna debelenmeyin. Güneş balçıkla sıvanmaz. Erbakan Hoca'nın dediği gibi, hak geldi, batıl zail oldu. Yine denildi ki, Allah nurunu elbet tamamlayacaktır. Açık açık. Debelenmeyin. Bu milleti ne kadar yozlaştırırsanız yozlaştırın, ne kadar asimile ederseniz edin, gençliğe hitabede buyurulduğu gibi, yani o kadar güzel sözleri var ki, Atatürkçü olmamama rağmen takdir ediyorum. Ne diyor gençliğe hitabenin sonunda? Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Bu asil kanı bozamazsınız. Yavrular, bazen köpürüyorum. Bu ne biçim giyim tarzı? Bu ne biçim eğlence tarzı? Şu haramdır, bu mekruhtur, bu yanlış, bu zararlı. Köpürdüğüm oluyor. Ama bir şey var ki, hani taş gediğine derler ya, bu millet zamanı gelince taş gediğine koyar, lafı da yerlerince söyler, yapması gerekeni yapar. Boşuna uğraşmayın. Bu millet Aleyhisselatu Vesselam tarafından haber verilmiş. Yani bizim story'mizde de insanlığa, İslam'a, mahlukata sevgi, saygı, şefkat, merhamet ve hizmet var.
Aklı olanlar, düşünenler şunu bilirler yavrucaklar. Feraset. Bu milletin ferasetine aklınız ermez. Birileri diyor ki bu kadar şeye rağmen birilerinin oyu hala olması gerektiği kadar düşmedi. Biraz önceki videomda da söylediğim gibi fotoğrafın bir tamamına, bütününe baktığın zaman her şey apaçık ortada. Yine halimize şükür. Bakıyorum dünya üzerinde hani bir şirketin ürünlerine, şirkete baktığınızda toplam kalite deriz ya. Dünya ülkelerindeki yaşantıya, ideolojiye, inanca, sağlığa baktığımızda toplam kalite olarak Türkiye çoğunluğundan daha iyi. Bir takım analizler yapıyorlar, bir takım grafiklere bakıyorlar, bir takım anketler yapıyorlar kendilerince ve bir şeyleri anormal ve hatta hatta vahim gösteriyorlar. Bu millet düştüğü zaman kendisi kalkmasını bilir. Bu millet devletine sahip çıkar, vatanına sahip çıkar. Aldanmayın. Şunu bilir, şunu söylerim. Şöyle eşref saatinizde, aklınız başınızdayken gençliğe hitabeyi, İstiklal Marşı'nı şöyle her bir cümlesini tefekkür ede ede bir okuyun. Gençliğe hitabe analiz ediyor, olanı söylüyor. İstiklal Marşı da olması gerekeni, yapılması gerekeni söylüyor. Yani birisi muayene ediyor, diğeri reçeteyi kesiyor, hastanın eline veriyor.
Yani. Delilim şu. O kadar paşa varken Sultan Vahdettin o kadar imkanı Mustafa Kemal'a niye sundu? Onlarca paşa vardı. Neden özellikle onu seçti? Bir düşünmek lazım. Paşa olmak başka şey, asker olmak başka şey, savaşçı olmak başka şey. Hem asker, hem stratejist, hem de devlet adamı olma niteliğine sahip olmak başka şey. Ha, hata yapmadı mı? Haddinden fazla da hata yaptı. Bizim yapmamız gereken şu: kişilerin zararları kendilerini bağlar. Hesabını kendileri verecek. Bize düşen o zararları telafi etmek ve o kişilerin faydalı taraflarını, iyi taraflarını görmek, teşekkür etmek. Hesabını kendi verecek zaten. Onun bunun arkasından atmaya gerek yok. Onu bunu kötülemeye gerek yok. Hatasız kul var mı? Reisin de bir sürü hatası var. Bahçeli'nin de bir sürü hatası var. Kılıçdaroğlu'nun da bir sürü hatası var. Özal'ın da hatası oldu. Fatih'in de hatası oldu. Kanuni'nin de hatası oldu. Kainat üzerinde hatasız kul yok. Biz bardağın dolu tarafına bakalım. Şu anda ne yapmamız gerekiyor? Yani eleştirel yaklaşmak yerine çözüm odaklı yaklaşalım. Birbirimizi ötelemeyelim. Bugün Bahçeli'nin ve Reis'in yapmak istediği bu. Önce bir olalım, iri olalım, diri olalım. İçeride birliği sağlayamazsanız siz dışarıya karşı mücadelenizde sırtınızdan hançerlerler. Sırtımızdan hançeri yememek için evvela misak-ı milli sınırları dahilinde el birliğini ve gönül birliğini teşkil etmek lazım. Sağlamak lazım.
Ve hatta eğer bir şey bize anormal geliyorsa bir araştıralım. Sükunetle, sakince bir düşünelim. Acaba neden? Bu soruyu bir soralım. Neden? Sor ki doğrusunu anlayasın. Hadi selametle.